Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için mayalanmaya gerek olmadan on dakikada hazırlayabileceğiniz bir poğaça tarifim var. Kıyır kıyır mayasız poğaça tarifi. Şimdi hemen bu nefis poğaçanın yapılışına geçiyorum. Hamuru için yoğurma kabına oda sıcaklığındaki yüz gram tereyağı, bir su bardağı sıvı yağ, sarılarını üzeri için ayırdığımız iki adet yumurta akı, dört yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı üzüm veya elma sirkesi ve bir çay kaşığı dolusu tuzu alalım. Tüm malzemeleri elimizle güzelce karıştıralım. Daha sonra biraz un ve bir buçuk paket kabartma tozunu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlayalım. Kalan unu da yavaş yavaş ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Ben toplamda dört su bardağı un kullandım. Kullandığınız unun cinsine ve diğer malzemelerdeki ufak tefek farklılıklardan dolayı un miktarı çok az değişebilir. Hamurumuz hazır. Şimdi şekillendirme aşamasına geçebiliriz. Bunun için hamurdan cevizden biraz daha büyük olacak şekilde parçalar kopararak elimizle yuvarlayalım. Avuç içerisinde bastırarak yuvarlak şekilde açalım. Peynirli iç harcımızdan bir çay kaşığı kadar koyup uçlarını birleştirelim. Dilerseniz poğaçalarınızı sevdiğiniz farklı iç malzemeleri ile de hazırlayabilirsiniz. Birleştirdiğimiz yere altta kalacak şekilde pişirme kağıdı serili fırın tepsisine yerleştirelim. Tüm hamurumuzu bu şekilde hazırlayalım. Ardından ayırdığımız yumurta sarısını poğaçaların üzerine her yerine güzelce gelecek şekilde sürelim. Son olarak poğaçaların üzerine bir çatal ile çizikler atalım. Poğaçaları önceden yüz seksen derece ısıttığımız fırında kontrollü bir şekilde güzelce kızarıncaya kadar yaklaşık yirmi beş dakika pişirelim. Ben toplamda bu boyutta yirmi dört tane poğaça elde ettim. Poğaçalarınızın büyüklüğüne göre bu sayı artabilir veya azalabilir. Kıyır kıyır mayasız poğaçalarımızı sıcak sıcak servis edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Misafirleriniz için bekleme gerektirmeden hızlıca hazırlayabileceğiniz bu poğaça tarifini sizler de mutlaka deneyin. Yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri almak için zili tıklamayı unutmayın. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlediğiniz için de özellikle teşekkürler.